Merhabalar. Bugün geçtiğimiz yaz kuruttuğum sebzelerin arta kalanlarından azar azar kalmıştı. Bir yemek yapacağım, kavurmalı bir yemek. Patlıcan, çok az fasulye, kabak, biber, domates, kuru soğan ve sarımsakla. Bunları önce suya koydum, güzelce temizlensinler diye. Sonra bunları haşlayacağım ve kavurarak bir yemek yapacağım. Evet, sebzelerimi haşlıyorum şimdi. Patlıcan biraz daha sert olduğu için onun bir süre daha haşlanması lazım. Burada da soğan, sarımsak, kuru biber ve domatesini koydum. Güzelce kavuracağım. Haşlanmış sebzeleri de üzerine koyduktan sonra e, su koymadan hızlı hızlı kavurup pişireceğim. O yüzden sebzelerimin iyi haşlanması gerekiyor. Su koyup tekrar pişirmeyeceğim için. Evet, sebzelerimi haşladım. Bir miktar doğradım bu şekilde. Kavurması daha kolay olsun diye. Diğer tarafta dediğim gibi kavrulmuş soğan, sarımsak, kuru domates ve biberlerim var. Domates kurusunu tuzla kuruttuğum için, bolca tuz koyduğum için ekstra tuz koymayacağım. Şimdi kuru sebzelerimi ilave ediyorum ve kavurmaya başlıyorum. Altını kısacağım. Bir beş dakika kadar kapağını kapatayım. Bir suyunu salsın. Nihayetinde haşlandılar. Bir miktar suları var. Ondan sonra kavurmaya devam edeyim. Altı kısık şekilde yaklaşık yirmi yirmi beş dakikadır hiç su koymadım. Kavruluyor yemeğim. Bir miktar daha kavuracağım. Evet, yemeğimiz yaklaşık kırk beş dakikada bir damla bile su dökmeden kavrulmaya devam ediyor. Şimdi yemeğimizi bir tane yumurtayla taçlandıracağız. Ee, kuru sebzelerin kavurmalarına ve yemeklerine yumurta gerçekten çok yakışıyor. Ama isteğinize göre bir ya da iki tane olabilir. Ben bir tane kırdım. Evet, kuru sebzelerden oluşan e, yumurtalı sebze kavurmam nihayet pişti. Gerçekten çok lezzetli. Dilerseniz üzerine sarımsaklı yoğurt da ilave edebilirsiniz. Kurumuş kabak biraz haşlanmasına rağmen gıcır gıcır edebiliyor yerken ama gerçekten çok sağlıklı ve lezzetli bir yemek oldu. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.